Tasarım dünyasından herkese sevgiler. Sizler için çok farklı bir sık iğne tekniği göstermek istiyorum. Bakın sık iğnemizi yaptığımız zaman bu şekilde oluyor. Özellikle ebruli bir ip kullanmak istedim ve kalın bir tığ kullanıyorum daha iyi anlaşılması için. Bu yaptığımız sık iğnenin ön tarafı ve arka tarafı bu şekilde. Yani her iki yüzü de aynı. Her türlü örgünüzde bu sık iğneyi kullanabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok basit. Şimdi normalde biz sık iğnemizi yaparken bu şekilde batıp ikisini bir alıyoruz. Ama şimdi almıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe de batıp üçünü bir alıyorum bakın. Şimdi bu battığım en son ilmeğe tekrar batıyorum. Yanındaki ilmeğe batıyorum ve üçünü bir alıyorum. Aslında sık iğnede biz ikili topluyoruz ama burada üçlü topluyoruz bakın. Yanındaki ilmeğe batmadan önce ilk önce dibine batıyorum. Sonra yanındakine batıyorum ve 3 ilmeği bir topluyorum. Dibine ve yanındakine batıp üçünü bir topluyorum. Normalde biz sık iğnelerin tepesine batarken bakın burada iki tane, bir ön tarafı vardır, bir arka tarafı vardır. Her ikisine de birlikte batıyoruz bakın. Bir dibine batıyorum. Her iki ilmeğe de aynı anda batıyorum ve üçünü bir alıyorum. En önemli püf noktası bunun. Şimdi sonuna geldiğimizi düşünebilirsiniz. Bakın eğer bunu bu şekilde bitirirseniz ilmeğiniz azalarak gidecektir. Özellikle bakın şurada bu azalmayı gösterdim. Eğer burada bitirirsek şu şekilde azalacaktır. Bunun önüne geçebilmek için battığım en son yere tekrar batıp bir de en baştaki ilmeğe batarak tamamlıyorum. O zaman burası daha düz olmuş oluyor. Bir zincir çekiyorum, ters çeviriyorum ve yine aynı şekilde bir tane dibine ve onun yanındakine batıp üçünü bir topluyorum. Dibine ve yanındakine. İşte bu kadar kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tasarım dünyasından herkese sevgiler.